Evet arkadaşlar, bugün Hintlerimizden başlayalım. Gel. Maşallah şu da artık ayağının üstüne basmaya başladı. Sevindirici haber. Baya yavaş yavaş ayağını kapanıp basıyordu. Şu an ayağını düzeltmiş, basmaya başladı. Artık bundan sonra 3-4 gün içinde toparlar zaten. Bu gerçekten de sevindirici haber oldu. Çünkü bu civcivleri biliyorsunuz gelişim çağında oldukları için yani ayağı kapalı 3-4 gün böyle sürekli yürümeye başladığı zaman ondan sonra bir daha ayağını açmıyor. Yani kemik öyle oluşuma devam ediyor. Ondan sonra bir daha hep aynı sakat gider. Yani bu da sevindirici bir haber oldu bizim için. İyi oldu. Görüyorsunuz. Maşallahları var. 1-2 gündür video çekemedim. Konteynerımızı almaya gittik. Pazarlığını yaptık. Parasını ödedik. O da yani istediğimiz var konteyner ama istediğimiz standartlarda, giriş çıkışları farklı yerlerde falan filan. Onun için özel sipariş verdik. 10 gün sonra falan sanırım gelecek. 10 gün 15 gün arasında gönderecekler. Sanırım o ayağı sakat olanı biz horoz diyorduk ama şu an horoz da olabilir, tavuk da olabilir. O ayağı topal oldu ya. Yani pek gelişiminden ondan anlayamadık. O diğerlerinin içinde bir tane horoz olabilir. Çok değişik bir sistem, anlayamadım bunları. Çok çabuk geliştiler. Hepsi aynı sistem gelişti. Kanatları birden çıktı. Yani %10 tane var. En az 8 tane tavuk olduğuna emin gibiyim yani. Horoz olursa sürpriz horoz. Bugün de şu deliği salalım. Bu gerçekten de tam bir dövüş için yaratılmış bir tavuk. Çok fena paralıyor. Vurduğu gibi de kırbaç gibi vuruyor. Yem koyamıyoruz yani. Şöyle ellerimi görüyorsunuz. Hep vurdu, hep parçaladı. Bir tek bu yapıyor. Bu saldırıyor. En yavaş tavuğumuz buydu. Kimseyle sataşmazdı. Civcivler çıkınca delirdi.
Sus be. Silver horozumuzu da kapattık. Civcivleri kovalıyor. Hem de hala da bağırıp duruyor oradan. Şşt. Çok yaygaracı bir horoz. Görüyorsunuz yumurtadan sonradan çıkan. Bak gene diğerlerine gelişim arasında fark kalıyor. Biraz da saf kalıyorlar. Bak bunlar mesela kendi çıktı. Ötekine yardım ettik. Bu horoz rahat vermeyecek. Diğer yani çadırımız da ne zaman geleceği belli değil. Ondan o horozu kapattık. Artık yavaş yavaş bunları dışarı salıyoruz. Horozunu salamıyoruz çünkü diğer tavukların anasını ağlatıyor. Sakatlayacak yani. İlk defa başka farklı tavuk gördüğü için yavaş yavaş salmaya başladık. Bayağıdır şu civcivleri de göstermiyorum. Şunlara da bir gidip bakalım. Hadi kızlar kaçın. Bunların da 5 kişilerdi. Grup olunca sırtlarında tüy kalmadı. Bugün de havalar hep yağmurlu oldu. Arkadaşlar eş dost geldi. Hiç boş duramadık. Video çekecek bile zaman olmadı yani. Sağa sola da gidiyoruz. Kızım hala daha aksi misin? Bu civcivleri öyle bir yetiştiriyor ki el değirmeyecek yani bu civcivlere. Çünkü insandan öyle bir korkuyor olacaklar. Bak nasıl. Kafayı çıkartıyor, zıp sokuyor fare gibi, delikten çıkartır gibi. Annesi yani öyle bir alıştırıyor ki biri geldi mi hemen saklıyor civcivleri. Artık gel ya. Sal sal artık. Şey yapmıyor. Görüyorsunuz civcivleri de normalde civcivler böyle elimizden Hintler falan tıkır tıkır elimize geliyor bunlar. Annesi bıraktığı zaman da yani bunlar tutulmayacak bir hayvan ayarına gelecek. Ya doğru düzgün görüntüleyemedik bile bunun civcivlerini. Hep sıkıntılı. Sürekli altında saklıyor. Yani arada bir yeme çıkartıyor. Onu da yakalama ihtimaliniz yok.
Bakalım yumurta var mı gelmişken. Maşallah gene 2 yumurtamız var. Allah'a şükür. Ananı satayım. Şeye takıldım. Allah'a şükür GSG'lerimizde bir sıkıntı olmuyor. Bir de yumurta performansları da güzel. Yani bu sene Allah nazardan saklasın gene hastalık mastalık bir sıkıntı olmadı. Takır takır da yumurtladılar. Hindilerimiz de cayır cayır bağırmaya başladı artık. Değişik, herkesin kümeslerine giriyorlar. Şöyle görüyorsunuz. İlk getirdiğim günden hemen fark var. Şunlar erkek galiba. 2+1 bırakmayı düşünüyoruz ama onlar da erkek olacak herhalde. Bir şu küçük siyah dişiyse dişi, şu en küçük beyaza da babam yanık diyor. O da erkek diyor ama bakacağız artık ne çıkarsa. Bu civcivlerimiz de maşallah. Görüyorsunuz hemen. Evden buraya getirdik. İlk başta bir adapte süreleri oluyor. Bir gün, iki gün. Ondan sonra hepsi aşırı bir şekilde direkt büyümeye başlıyor. Yani 2-3 günde fark yapıyor yani. Neredeyse iki katına çıkıyorlarmış gibi oluyor. Artık göğüslerinden falan tüyleri çıkartmaya başladılar. <laughs> Hepsi de durdu aynı anda. Bu kalabalık. Çadırımız gelse bunları güzel yerlere alacağız ama ya işte hiçbir zamanda hiçbir şey tam zamanında denilen tarihte olmuyor. Bugün de yağmur yağacaktı. Salmayalım dedik. Ondan sonra şöyle havayı göstereyim. Burası açtı. Şöyle hava karşı tarafa doğru gitti. Şuraya karşılara yağıyor zaten. Hava açtı, ondan salalım dedik. Görüyorsunuz ta nerelere nerelere gidiyorlar. Havada da güneş olmadığı için her yere aktif bir şekilde geziyorlar.
Bu videoluk böyle olsun. Yani daha tam istediğim gibi şeyler olmadığı için düzenli bir şey yapamıyoruz. Yavaş yavaş kümes yapılımlarında da, konteynerimiz geldiğinde de yani hep bunların bilgilerini vereceğim. Arkadaşlar soruyor. İçini nasıl yapacaksın, dışını nasıl yapacaksın? İçini bunlarla böleceğim. Kapı yapacağım. Aralarına da normal veranda çekeceğim, birbirlerini görüp kavga etmesinler diye. Bu tellerden yaptığınızda karşılıklı horozlar birbirini görüp tellerden birbirini sakatlıyorlar. Yani biz süs hayvanı baktığımız için güzelliği bozulduğu zaman bir önemi kalmıyor yani. Ondan içini de sağlam yapmaya çalışacağız. Bu videoyu da burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.